Sevgili Güneş, Ay ve Yükselen Başaklar, hoş geldiniz kanalıma. Bu videoda ne yapacağız? Sevgili Başak Burçlarının ya da yükselen ve Ay Başakların Temmuz ayını hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Biraz kariyere bakacağız, biraz eğitim hayatınıza bakacağız eğer çalışmıyorsanız. Aşk hayatınıza bakacağız, zihninizden geçen o şeye bakacağız. Ve bir de tavsiye alacağız ay kartlarından. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ben kartlarınızı kararken siz kanala abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıda Instagram ve Twitter adresim var. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Eğer Başak Güneş burcunuzsa lütfen yükselen ve Ay burcunuzun yorumunu da videonun sonunda koyduğum o kutucuktan ya da aşağıya bıraktığım linkten izlemeyi unutmayın. Bakalım şimdi aşk hayatınız için sevgili Başaklar, Temmuz ayı aşk hayatınız için 3 tane kart seçiyorum. Okumakta olan Başaklar için ya da çalışan Başaklar için ya da iş arayan Başaklar için eğitim ve kariyer alanında 3 tane kart seçiyorum. Bir de son zamanlarda gündeminizi en çok meşgul eden şey her neyse şu anda onu düşünmenizi istiyorum ve onunla alakalı bir kart seçiyorum. Şimdi hemen Büyük Arkana serisinden birer tane destek kartı alacağım. Aşk için, kariyer veya eğitim için ve o aklınızdaki şey için. Bir tane de ay kartlarımdan tavsiye kartı isteyeceğim. Bakalım ay kartlarının siz sevgili Başaklara söylemek istediği şey nedir? Ben de Başak Stelyumlu bir kız olarak, bir kadın olarak çok merak ediyorum bu yorumu. Ops. <laughs> O kadar heyecanlı bir kart düştü ki arkadaşlar. Almak zorundayım. <laughs> Şimdi kartlarınızı şu şekilde yana alıp hemen aşk hayatınızın yorumuyla alakalı bir şeyler söylemeye başlayacağım. Çok güzel. Yani bir tık tabii. <laughs> Şimdi şöyle. Güneş ve mahkeme kartlarının bir arada gelmesi arkadaşlar. Bazı gerçeklerin artık gün yüzüne derin bir şekilde çıkacağını söylüyor bana. İlişkiniz varsa da, platonik aşıksanız da, eski sevgilinizi özlüyorsanız ve ondan konuşamadım. Ondan haber almak istiyorsanız da bu yorumu sizin için yapıyorum. Birazdan farklı senaryolardan bahsederim.
Her ne olursa olsun burada bir göz kapama durumu söz konusu arkadaşlar, bakın. Sanki böyle ellerinizle gözlerinizi kapamışsınız ve olan durumu görmek istemiyorsunuz gibi. Ama Temmuz ayında ne olacak? 1. Güneş doğacak. 2. Ortaya mahkeme çıkacak. Yani siz ne kadar görmezden gelmek isteseniz de bazı şeyleri, evren bunları size gösterecek arkadaşlar. Bugüne kadar belki de sinirlenmemek için, belki de bir polemiğe girmemek için, belki de bir şekilde öfkelenirim diye düşündüğünüz için ya da cesaret edemediğiniz için bazı şeylere gözlerinizi kapamışsınız. Ama bir şekilde artık arkanızı dönüp baktığınız zaman evet bu bu sebeple oldu ve bu bana bunu yaptı. O yüzden ben de şu anda bu şekilde hareket etmeliyim diye sizi güçlendirmesi için gerekli olan şey neyse o olacak arkadaşlar aşk hayatınızda. Bir şekilde görmezden geldiğiniz, dediğim gibi ya da görüp de konuşmadığınız şeylere artık konuşun diye Temmuz ayında evren sizi bir tık zorlayabilir arkadaşlar. Burada bakın daha sura üflenmemiş. Daha melek sura üflememiş. Daha ölüler dirilmemiş. Burada daha hala ölü toprağı üzerinizde. Hala böyle bir şeylere karar vermemişsiniz. İşte buradaki güneşin açmasıyla birlikte, buradaki güneşin hayatınıza doğmasıyla birlikte. Bu arada bu yeni bir ilişki ihtimali olarak da gündeme geliyor tabii ki eğer ilişkiniz yoksa. Ama bambaşka biri olarak belki de Temmuz ayında hayatınıza bir insan girecek, hava grubu, terazi, kova veya ikizler burcundan bir insan girecek belki de hayatınıza. Dediğim gibi ama burada bütün bu güneşin buraya vurmasıyla artık bir şekilde o sur üflendiğinde uyanabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi ilişkisi olmayan arkadaşlarım için bir yorum geldi aklıma sevgili Başaklar. Burada ilişkiniz yoksa ve ilişkiniz olmasın istiyorsanız zaten. Hani ne bileyim beklediğim biri var. Ay ben çok yoruldum Lilith ilişkilerden, istemiyorum ben ilişki falan diyen sevgili arkadaşlarım varsa. Hayatlarına öyle biri girecek ve öyle bir güneş doğacak ki arkadaşlar, siz mecburen uyanmak zorunda kalacaksınız. Öyle söyleyeyim. Böyle bir yorum geldi aklıma. Bunu söyleyebilirim. Onun haricinde ilişkisi olan arkadaşlarım için bazı şeyleri görmeyi reddeden arkadaşlarım enerjisiz hissediyorlar. Hani bir şeyleri biliyorlar ama net bir şekilde ya itiraf edemiyorlar kendilerine ya da görmezden gelmeyi tercih ediyorlar. Ama bu da onların enerjilerini emiyor. Bundan kaynaklı da artık evren diyor ki al sana güneşi veriyorum. Her şeyi olabildiğince açık bir şekilde gör ve senin hayrına olduğunu kabul et. Ve bir şekilde işte şöyle güçlü bir şekilde yeniden doğuyorlar. Yani burada sizin açınızdan kötü olacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Sevgili Başaklar.
İlişkisel anlamda ne noktada olursanız olun, ister platonik, ister ilişkiniz var, ister evli olun vesaire. Aslında bir şekilde Temmuz ayı gözlerinizin açıldığı bir ay olacak ve ilişkisi olmayan Başak Burçları için de ilişki vaat eden bir ay oluyor. Bakalım Temmuz'un 7'sine ve 20'sine ve 19'una, 7, 19 ve 20 Temmuz. Aşk hayatınızla alakalı önemli gelişmelerin gündeme geldiği tarihler olarak dikkat çekiyor. Lütfen size dikkat edin. Ah işte. Burada da bir kılıç kralı. Bu siz de olabilirsiniz. Bu sizin kararlılık enerjiniz de olabilir. Az önceki beyefendi ya da az önceki hanımefendi de olabilir. Şimdi bakıyoruz eğitim ve kariyer hayatınıza. Bazı başaklar var şu anda beni izleyen minnoşlarım. Onlar hala öğrenci. Onlar için eğitim hayatı hakkında yorumlayacağım. Bir süredir bir yolda ilerlediğinizi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ama izlendiğinizin ve gözlendiğinizin farkında değilsiniz. Belki de eğitim hayatınızla alakalı her şeyi herkese paylaşmamalısınız. Çünkü gizli düşmanlarınız söz konusu olabilir. Bir erkeğin desteğiyle başarıya giden yolda böyle koşar adım ilerlemeye başlayacaksınız. Belki lise tercihleriniz var, belki üniversite tercihleriniz var. Her ne olursa olsun burada büyük, yaşça büyük bir erkek, keskin zekalı ve fikirlerine güvenilecek bir erkek devreye giriyor ve size destek oluyor. Sanki böyle aklınızda uzun zamandır beklettiğiniz bir isteğe, eğitim hayatınızla alakalı kavuşuyor gibisiniz arkadaşlar. Burada üniversite okuyorsanız da, hani sadece tercih muhabbeti için demiyorum bunları. Atıyorum üniversite okuyorsunuz, lise okuyorsunuz vesaire. Yapmak istediğiniz bir plan, bir proje ya da gitmek istediğiniz bir yön var. Bu yöne gitmek istediğinizi büyük bir, belki babanızla, belki abinizle, belki rehberlik hocanızla konuşacaksınız. Ve bir şekilde onlar sizi güzel yönlendirecek. Lütfen onların dediklerine kulak asın arkadaşlar. Temmuz'un 12'si ve 10'u eğitim hayatınız açısından önemli tarihler olarak dikkat çekiyor. Ve dediğim gibi eğitim hayatınızla alakalı herkesin fikrine güvenmeyin lütfen. Çevrenizdeki bir sürü insan bir sürü şey konuşuyor olabilir. Siz onların hepsine lütfen kulak asmayın. Çünkü bir şekilde bazı insanlar var ki insanların iyi olmasını istemiyorlar. Maalesef böyle bir durum var. Keşke olmasa. Ama siz sevgili Başaklar bu uyarıyı aldıktan sonra artık daha dikkatli bir şekilde yol alabilirsiniz. İşi olmayan Başaklar için bir kariyer yorumu yapmam gerekirse arkadaşlar böyle çevrenizde gerçekten nazar çeken bir insansınız. Bunu işi olan arkadaşlarım için de söylüyorum. İş yerinde de mesela çalışan arkadaşlarım iş yerinde de inanılmaz derecede nazara geliyor olabilirler. İş yerinden herkese güvenmemeniz gerektiğini söyleyeceğim size. Dediğim gibi işi olmayan arkadaşlarım da lütfen modunuzun düşük olduğunu, çünkü bir tık böyle modunuz düşük gibi görüyorum. Çevrenizdeki herkesle paylaşmayın. Sevgili Başaklar, ne yapıyoruz Temmuz ayında? Ağzımızı tutmayı öğreniyoruz.
Çünkü burada bir patron var ve bu patron sizi buluyor. İşi olmayan, işsiz başaklar için ve bir iş isteyen başaklar için büyük bir adamın desteğiyle, büyük bir erkeğin desteğiyle siz değnek şövalyesi olarak atlamışsınız, başarılara doğru koşuyorsunuz. Burada da asılan adam kartı uzun zamandır bunu beklediğinizi gösteriyor. Uzun zamandır beklediğiniz bir iş teklifi kapınızı çalabilir bir erkek aracılığıyla ya da bir erkek dolayısıyla. İşi olan arkadaşlarım, çalışanlar, çalışan başaklar. Burada size söylemek istediğim şey aslında dediğim gibi hani böyle uzun zamandır aksiyon almadığınız bir şey varsa ve uzun zamandır aslında zihninizde olan planını programını yaptığınız ama aksiyon almayıp hani harekete geçirmediğiniz bir plansa bu. Lütfen çok insanla paylaşmayın. Yani birazcık size kalsın. Çünkü bu gerçekten patronunuzun ve üstünüzün dikkatini çekecek ve belki de bir terfi gelecek ya da ufak bir zam artışı ya da sorumluluklarda yükselme, bir şekilde dikkat çekici bir gelişme olacak bununla alakalı. Ama şuradaki bakın arkada görünen gizli düşmanlar var ya, sizin sırtınız dönük. Onlara dikkat. Şimdi sevgili Başaklar, o aklınızdan geçirdiğiniz soruyla alakalı harika. Aklınızdan geçirdiğiniz konuyla alakalı bir şekilde dilinizi kullanarak, konuşma yetinizi, konuşma gücünüzü kullanarak halledemeyeceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Zaten Başaklar sivri dilli olur. Nerede ne demesi gerektiğini çok iyi bilirler. Karşısındaki insanı analiz edip çok güzel bir şekilde konuşabilirler. İşte o noktada bu gündeminizde olan şeyle alakalı bir tık iletişim trafiği gerekiyor olabilir. Ve bunu yapmayı planladığınızı bir insan biliyor olabilir. Yani aslında böyle hani biriyle ya da bir yerle bir konuşma gibi bir gündeminiz var anladığım kadarıyla ya da konuşarak halledilebilecek bir gündem bu. Belki yani iki ihtimal var. Hani bir, sizi izleyen ve bu konuda ne yapacağınızı merak eden tipler olabilir. Ya da size destek vermek için arkanızda bekleyen tipler olabilir. Bunu herkes kendine uyanı alsın. Eğer aklınıza geldiyse, atıyorum yardım edecek dediğimde böyle aa evet şu olabilir diye birini düşündüyseniz ondan yardım istemekten çekinmeyin arkadaşlar. Gündeminizdeki konuyu büyücü zaten olmazlara olur yapan bir enerji. Olmaz diye düşünüyorsanız bile bunu olur yapabilecek enerjide olduğunuzu bilin. Ki zaten bu heyecanlı kartını kendine atmıştı açılımın başında, hatırlıyorsunuz ki. A new start is coming.
Yeni bir başlangıç geliyor. Çok güzel. Yeni ay. Özellikle Temmuz yeni ayında. Temmuz'un yeni ayı şimdi ne zamanda hatırlamıyorum. Lütfen internetten bakın. Zaten birkaç astrolog takip ediyorsanız mutlaka duyacaksınızdır. Temmuz yeni ayında yepyeni bir şeyin startını veriyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah. <laughs> Açılımınız bu kadardı sevgili Başaklar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım uyumlanmışızdır. Temmuz ayının sizlere bütün isteklerinizi hayırlı bir şekilde getirmesini umuyorum ve diliyorum. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Eğer bana ulaşmak isterseniz aşağıda Instagram adresim ve Twitter adresim var. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Çok öptüm. Hoşça kalın.